Fark et. Öfke enerjisi bedeninde, karın bölgesinde ve bedenin değişik bölgelerinde kendini göstermekte. Yoğunluğu hisset. Herkese merhaba. Bugün gerçekten bedenimize zarar veren, enerjimizi ve ışığımızı muazzam şekilde kıran, kapatan, kalbimize zarar veren önemli bir duygudan bahsedeceğim. Öfke. Ve sadece bahsetmekle kalmayıp bu duygudan özgürleşmek adına güçlü bir çalışma yapacağız Aton enerjisi eşliğinde. Evet, öfke. Dediklerinizi duyar gibiyim. Hocam, öfkelenmeyecek miyiz? Hele bu kadar e, haksızlığın, bu kadar tırnak içinde kötülüğün e, olduğu bir dünyada gerek başkalarına yapılan gerek bize yapılan haksızlıkların olduğu bu dünyada hiç öfkelenmeyecek miyiz? Tabii ki insanız. Öfke de insana ait bir duygu ama bütün mesele o öfke duygusunu, o frekansı, o ağır enerjiyi bedeninizde hapsetmemeniz, yoksa size zararı var. Öfkelendiğiniz o duruma ve kişiye hiçbir zararı yok. E, bedeninize Yaradan'ın size bahşettiği bu e, hediye olan ve emanet olan bu bedene zararı var. Hani bir anlamda bilmeden öfke enerjisini içinizde tuttuğunuz müddetçe aslında Yaradan'ın hediyesi olan bu bedene de ihanet ediyoruz. Kalbimizde sıkışıyor. Özellikle erkekler eril enerji e, yakın geçmişe kadar daha çok kalp krizi yaşarken şimdi bakıyoruz mesela e, kadınlarımız da erilleşmeye başladı. Öfkeyi içlerinde tutmaya başladı. Daha çok öfkelenmeye başladı. Agresif enerjiler. E, kadınlarda da yaşamaya başladık kalp krizleri. Her gün duyuyoruz değil mi? Hem de genç yaşta evinde ölü bulundu. Kalp krizi olduğu açıklandı. Evet. O yüzden bedenimize iyi bakmak, kalbimize iyi bakmak adına öfkeden özgürleşmeliyiz. Bir an öfkeyi hissettin, sana birisi bir şey söyledi. Evet, okey, öfkelendin. Ya da bir haber duydun, öfkelendin. Öfkeyi hissettin ama sonrasında tutmamalıyız, serbest bırakmalıyız. Şimdi onunla ilgili bir pratik yapacağız, derin bir arınma çalışması yapacağız. Yani e, şunun altını yine çizmek istiyorum, önemli. Öfkelenmemeliyim değil. Öfkelenebilirim, öfkelenmeye izinliyim. Ama ben öfke duygusunu, bu frekansı hissedip serbest bırakmayı seçiyorum. Bu önemli arkadaşlar. Yoksa öbür türlü öfkelenmemeliyim, öfkelenmemeliyim dedikçe yok sayarız ve daha çok öfke enerjisini bedenimizde, bilinçaltımızda Bastırırız ve en olmadık yerde o patlak verir. Buna dikkat etmemiz önemli. Şimdi rahat bir şekilde oturun. Omurganız dik ve gözleriniz kapalı. Burundan derin nefes alıp vermeye başlayın. Derin nefes al, yavaş yavaş ver. Her nefeste daha da rahatladığını ve gevşediğini hisset. Şu andan itibaren aldığın ve verdiğin nefese odaklan. Nefes alıyorsun ve nefes veriyorsun. Zihnini serbest bırak. Düşünceler geliyor, farkındasın. Bırak düşünceler gelsin ve gitsin. Dikkatin nefes alışverişinde. Şimdi tüm dikkatini iki kaşının ortasındaki noktaya yönelt. Üçüncü göz enerji merkezine. Orada yoğunlaşan ışığı hisset. Işık giderek güçleniyor ve iki kaşının ortasından içeriye giriyor. Zihnini tamamen temizliyor. Zihnin boşalıyor. Buradasın, andasın, anın sonsuzluğunda giderek derinleşmektesin. Konumuz öfke, bastırılmış olan öfke, başkalarına olan öfke ve belki bir o kadar, belki daha da fazla kendine olan öfke, kızgınlık. Neden böyle yaptım? Bu bir hataydı deyip geçmişte yaptığın tırnak içinde hatalardan dolayı hala kendini cezalandırmak, yargılamak, hala öfkeyi içinde tutmak. Başkalarına ifade edemedin öfkeyi, onlarla görüşmüyorsun. Belki onların bir kısmı vefat etmiş olabilir ama hala o olayla ilgili içinde bastırdığın öfke enerjisi var kendine karşı da. Şimdi ellerin dizlerinde, avuçların yukarıya bakacak şekilde açık. Aton enerjisini almaya niyet ediyorum diyoruz. Atalyaon, Atalyaon, Atalyaon.
Ellerinden, avuçlarından akmaya başlayan enerji giderek güçleniyor ve tüm bedenine yayılıyor. Ataleon. En derinlere nüfuz ediyor. Öfke, bastırılmış öfke, kendine ve diğerlerine olan öfke, bırak açığa çıksın. Özellikle karın bölgesinde, evet karın çakrasında yoğunlaşır. Karın bölgesinde dalak, mide, karaciğer, bağırsaklar, pankreas, evet öfke. Fark et. Öfke enerjisi bedeninde, karın bölgesinde ve bedenin değişik bölgelerinde kendini göstermekte. Yoğunluğu hisset. Birazdan üçe kadar sayacağım. Üç dediğimde ağızdan derin nefes alıp vermeye başlayacaksın. Ama öncelikle şu cümleyi söylemeni istiyorum. Bu deneyimlerle ilgili, bu olaylarla ilgili evet şu cümleyi söylemeni istiyorum. Yaşadıklarımdan dolayı kendim ve sizi affediyorum. Sizi ve kendimi affediyorum. Yaşadıklarımdan dolayı sizi ve kendimi affediyorum. Bir, iyice hisset bu enerjileri. İki ve üç, ağızdan derin nefes alıp vermeye başla. Derin nefesler. Ataleon, Ataleon, Ataleon. Ağızdan derin nefesler. Harika. Esneme, gözyaşı olabilir, normal. Arınma belirtisi. Öfkeyi bırak. Öfkelenmeye izinliyim ama ben öfkeyi hissediyorum ve serbest bırakıyorum. Bedenimde taşımıyorum, bilinçaltımda taşımıyorum. Ataleon. Çok güzel. Ağızdan birkaç derin nefes daha alıp ver. Ve sonra burun nefeslerine geri dön. Altın ışık tüm bedenini sarıyor. Güçlü altın ışığı hisset. Ataleon. Güçlü altın ışık küresinin içindesin. Dengede ve huzurlu. Çözülmeler devam ediyor. Bir süre daha devam edebilir gün içinde. Esnemeler devam edebilir. Enerji çalışmaya devam ediyor. Bir süre gözlerin kapalı kalsın. Kendini hazır hissettiğinde gözlerini açacaksın ve bol su içeceksin. Evet, bu çalışmayı da yirmi bir gün düzenli yapmanızı öneriyorum. Değerli geri bildirimlerinizi yorumlarda paylaşırsanız sevinirim. Sevgiyle kalın, sağlık ve aşkla yaşayın.